Herkese tekrar tekrar merhaba. Evet, değerli takipçiler, Erkan Özerman Kıvanç Tatlıtuğ konusunda ilginç ilginç iddialar ortaya atılıyor. O işin aslı neydi? O işin aslı neydi? Meryem Tuğçe'yi alacağım canlı yayına. Tuğçe ile konuşacağız. Esra nasılsın? Esra, Meryem katılmak istiyordu ama evet, pardon, Tuğçe'yi almak durumundayım. Yardımcım Tuğçe Turap aldım ama evet geldi. Mor da yakışmış Tuğçe'ye. Tuğçe nasılsın?
Merhaba Bilal Bey. Merhaba değerli takipçiler.
Merhaba.
İyiyim Bilal Bey. İzmir'de hava serin. Birazcık sabah saatlerinde böyle birazcık üşüdüm. O yüzden birazcık kalın giyindim canlı yayına. İzmir serinledi. Bodrum'da havalar nasıl? Siz hala tişörttesiniz galiba.
Bodrum, evet Bodrum daha iyi. Bodrum daha iyi. Güneşi bol bol görüyoruz. Çok şükür henüz yağış da yok ama birkaç güne kadar yağacak. Meteoroloji öyle söylüyor. Ben takipçilerimize söyledim hangi konularda konuşacağımızı. Sen başla istersen.
Takipçilerimiz de gelirken evet Bilal Bey yavaş yavaş başlayalım. Bugün Söylemezsem Olmaz programını izledim. Bir yandan ikinci sayfayı da takip etmeye çalıştım. İkisi de çok başarılı magazin programları.
Evet.
Öne çıkan konuları da bugün sizlerle konuşacağız. Sizlerin yorumlarınızı da zaten çok merak ediyorum Bilal Bey. Alişan ve Nihat Doğan'la başlayıp daha sonra Alişan ve Buse Varol çiftiyle alakalı o gündemi sağlayan iddialarla devam edeceğiz. Alişan ve Nihat Doğan'ın arasının bozuk olduğu zaten uzun zamandır biliniyordu. Nihat Doğan bugün Söylemezsem Olmaz programına katıldı ve konuyla ilgili olarak neden küs olduklarını, neden Alişan'a kırgın olduğunu, hatta Nihat Doğan'ın annesi de Alişan'a bayağı bir kırgınmış. Bunların hepsinin sebebini açıkladı. Şöyle bahsedebilirim. Nihat Doğan diyor ki bizim diyor dostluğumuz seneler öncesine...
Şunu pardon.
Buyurun.
Benim de Alişan'a bir kırgınlığım var. Onu burada yeri gelmişken anlatacağım. Bu konuyu konuşalım ve sonra ben neden kırgınım onu söyleyeceğim Alişan'a. Lütfen devam et.
Nihat Doğan yıllar öncesine dayanan dostluğuyla alakalı olarak neden kırgın olduğunun altını çizdi ve dedi ki Alişan askere gittiği zaman bile ben onu orada yalnız bırakmadım. Görüş günlerine gittim. Askerlikte yalnız bırakmadım. Oğlu doğduğu zaman hastaneye ilk koşan kişilerden biri bendim. Fakat Alişan tüm bu olaylara rağmen ablam rahatsızlandı, bir geçmiş olsun demedi. Ablam vefat etti, cenazeye gelmedi. Sonra Seren Serengil dedi ki belki haberi yoktur. Hayır dedi. Telefonla beni aradı, taziyelerini iletti. Hatta benden konum bilgisi bile istedi. Ona rağmen gelmedi dedi. Annem bu olaya çok kırıldığı için, çok üzüldüğü için dedi.
Ben de merhum Selçuk Tektaş biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ben de onun cenazesine katılmadım dedi ve kırgınlığını dile getirdi Bilal Bey. Sizce katılmalı mıydı ve barışırlar mı? Nihat Doğan çünkü program boyunca hiçbir şekilde Alişan'la ilgili olarak kötü bir söz söylememeye çalıştı. Belki de barışacakları için, belki de ona çok değer verdiği için bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum.
Evet, yani Nihat Doğan ona çok yakınlık göstermiş. Askerdeyken ziyaret etmek çok önemli bir olay ve hayatın sonuna kadar unutulmaz asker ziyaretleri. Askerde yalnızlık çekerken birisinin sana ziyarette bulunması çok anlamlı ve mutluluk verici, keyif verici. Aynı şeyleri yaşadığım için iyi biliyorum. Bana da hiç tanımadığım, tanışmadığım bir insan ziyaretime gelmişti. Bilal Özcan olduğum için, yani ben olduğum için gelmişti. Benim arkadaşlarımı temsilen gelmişti. Arkadaşlarım gelememişti. Ortak onların arkadaşı, sen gider misin? Giderim demiş. Alanya'dan Denizli'ye gelmişti. Sırf beni ziyaret için. Tanımadığım bir insan, Nizamiye'den ismim anons edildi. Gittim bakıyorum, tanımadığım bir insan bana doğru geliyor falan ama Bilal Özcan, ben dedi şu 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 arkadaşların selamını getirdim dedi. Bana böyle bir paket tatlı almış. Şok oldum, tanımıyorum. Boynuna sarıldım adamın. Askerliğimde 70 gün falan geçmişti ve o güne kadar hiç dışarıdan kimse bana gelmemişti. Boynuna sarıldım. Çok iyi arkadaşım Ahmet Bayram, yıllardır hala çok iyi. Askerlikte ziyaret unutulmaz. O yüzden Nihat Doğan'ın yaptığı çok sıcak bir davranışmış askerde ziyarete gitmesi ve sonrasında da her programına katıldım diyor. Televizyonda yaptığı programlara Demet Akalın'la son yaptığı hariç diyor.
Hayır.
Dolayısıyla ondan da bir sıcaklık bekliyor. Yani onun da bir günü olduğu zaman, bir olay olduğu zaman karşı taraftan da bir sıcaklık bekliyor. Bunu zaman zaman ben de gösteremiyorum. Bu sıcaklığı, bu yakınlığı, bu vefayı. Hepimiz insanız, hepimizin hataları olabilir. Bazı dostlarıma ben de gösteremediğimin farkındayım. Benim de içinde bulunduğum şartlardan. Hele son zamanlarda Bodrum'dayım. Kalkıp İstanbul'a gidemiyorum yani. Bir cenaze olduğu zaman, bir hastane ziyareti olduğu zaman bunlar tabii araya kilometreler girince zor oluyor. Ama elimden geldiği kadar telefonla, mesajla halletmeye çalışıyorum. Şimdi bu Nihat Doğan'ın özelinde Nihat'ın Alişan'dan o yakınlığı beklemesi doğal. Hele ki Alişan'ın konum at, caminin yerini sorup da cenaze için başsağlığı diledikten sonra konum at gelip keşke demeseydi konum at diye.
Daha kötü olmuş.
Keşke daha kötü olmuş.
Evet.
Keşke demeseydi. Zaten konuma falan ihtiyaç yok.
Camileri yaz, caminin adını navigatörde götürür seni. Başka camiye götürmez. O kadar navigatörler hatalı ama o kadar da değil. Bazıları hatalı verebiliyor ama camiyi şaşırmaz. Yani daha kötü olmuş. Alişan'ın son anda bir işi de çıkmış olabilir. Keşke o zaman da yazsaydı mesaj olarak.
Haber ver.
Ya arkadaşım gelecektim ama bak şöyle bir şey ne bileyim ben yani, ya da cenazeden sonra gönlünü alsaydı. Keşke, keşke. Çünkü o konum at deyince hazırlıyorsun adamı. Yani Alişan gelecek diye bakıyor kapıya. Gelmeyince de bir burukluk oluyor tabii. Nihat Doğan çok vefalıdır <clears throat> ve bu vefayı bekler. Ben yıllar önce babamı kaybettiğimde, bundan 11-12 sene 12 sene önce babamı kaybettiğimde Nihat Doğan o zamanki sevgilisini Seda Sayan'ı alıp gelmişti benim babamın cenazesine. Seda da benim arkadaşım ama biliyorum ki onu elinden tutup getiren onun erkeği sevgilisi olan Nihat Doğan da o cumartesi yağmurda o gün. Nihat Doğan'ın ne kadar vefalı olduğunu ben çok çok iyi biliyorum. Sadece kendi özelimde değil başka olaylarını da biliyorum. Dolayısıyla duygusal da, çok da duygusal bir insan. Nihat Doğan'ın o dışarıdan gördüğümüz sert imajı, o giderli imajı falan, gerçekte onun pamuk gibi bir kalbi var. Ben onun ilk defa 1996 senesinde, 95 senesinde şöhret olmaya adım atmaya başladığı günden beri tanıyorum ben bu çocuğu. Kemer Festivali'nde tanışmıştık. Daha o ilk albüm yapmış, orada şarkı söylemeye gelmişti. Dolayısıyla ve Alişan'ı da ilginçtir. 95 senesinden beri menajeri Hilmi Topaloğlu Star Televizyon'da magazin programını yapıyorum. Getirmişti. Eti senin kemiği benim diye şakayla tanı Bilal abini. Bilal bu benim evladım. Yani benim yetiştirdiğim, benim çıkardığım sanatçı. Sana emanet, size emanet diye bize getirmişti o zaman Star Televizyon'da. Ve Star'da da Cem Uzan da Alişan'ı bir dizide oynattı filan ve Alişan da yürüdü gitti, işte o Aynalı Tahir şu bu yürüdü gitti. Tabii kendi yeteneği çok fazla Alişan'ın. Çok güzel bir ses, çok yanık bir ses, güzel yorumluyor, müziği iyi biliyor. Efendi bir insan. O da başarılarıyla yıllarca anılıyor Alişan'da. Ancak Alişan'ın yürürken, yolda yürürken yaptığı işte bu hata arkadaşlarını, dostlarını kırıyor. Şimdi Alişan bugün şey demiş programa, ben programı izlemedim ama senin attığın videodan baktım.
Yarın konuşacağım. Bu konuda yarın cevap vereceğim demiş, değil mi?
Nihat Doğan'la ilgili bir konuya değil Bilal Bey, Buse Varol'la ilgili konu hakkında daha detaylı konuşacağım dedi. Yani Nihat Doğan'la ilgili bir şeyi belki söyleyecektir. Belki yarın bununla ilgili de konuşacaktır. Ama asıl konuşacağı konu birazdan size soracağım. Buse Varol'la ilgili konulara, söylentilere noktayı koyacağının altını çizmişti. Bilal Özbilge'ye mesaj atarak.
Anladım. O yani evet. Buse Varol'la ilgili konuya da konuşabilir ama ben asıl işin bu tarafı beni çok daha fazla ilgilendiriyor. Merak ettim yani konum at dedikten sonra neden gitmedi? Mutlaka Alişan gibi olgun bir insan, Alişan gibi mantıklı, sevmeyi, dostluğu iyi bilen bir insan mutlaka Nihat Doğan'la ilgili sebebi de söyleyecektir. Çünkü dost kazanmak kolay, zor.
Zor.
Dost kazanmak zor, kaybetmek çok kolay.
Çok.
Bir sözle, bir eylemle kaybedebilirsin.
Nihat Doğan da çok güzel konuştu bugün Bilal Bey. Yani annem de evet ben cenaze törenine belki sonradan gelmedim ama o rahatsızlığını duyduğumuz andan itibaren annem işte sabahtan akşama kadar biz Yasinler okuduk, dualar ettik. Yani elimizden geleni yapmaya çalıştık dedi. Çok güzel konuştu. Umarım Alişan yarınki programda sizin de bahsettiğiniz gibi bence bu konu çok önemli. Umarım bir açıklama yaparak zeytin dalı uzatır.
Evet, ben Nihat Doğan, Alişan'ı sevenlerin de bu konuda bir açıklama beklediğini, Buse Varol konusundan ziyade bu konuda bir açıklama beklediklerini zannediyorum. Bakalım yarın ne diyecek? Umarım Nihat Doğan'la barışırlar ve dostlukları çok güzel bir altyapı çünkü. İkisi de emek vermiş bu dostluğa, bu arkadaşlar. Umarım barışırlar ve sürer devam eder dostlukları, arkadaşlıkları diye düşünüyorum.